Evet arkadaşlar, ben Osmanli Torunu, bir video daha hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle yine efsane bir Japon vlogundan karşı karşıyayız. Videomu başlamadan önce ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Ve beni Instagram'dan veya Facebook hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden vlogumuza geçelim dostlar. Let's go! Evet dostlar, videonun başında gördüğünüz gibi bugün sizlerle Book Off'tan, yani Japonya'daki en büyük anime storelarından alışveriş edeceğiz ve ardından da ne aldığımızı hep beraber inceleyeceğiz dostlar. Şimdi vakit kaybetmiyoruz ve hızlıcana Book Off'un önüne doğru yol alıyoruz dostlar. Japon sokakları. Burası neden bu kadar boş derseniz Kawasaki'deyiz dostlar. Tokyo'nun dışındayız. Tokyo'nun içinde de Book Off'lar var ama ben dışına çıkmayı tercih ettim. Neden? Figürler daha ucuz olduğundan ötürü bu Tokyo'nun dışına doğru çıktık. Bakalım ne kadar ucuz, bunu hep birlikte göreceğiz. Bakın Japonlar geziyor. Japonlar her yerde. Aha bakın. Book Off mağazası göründü. Book Off mağazası göründü. Aa, burada kimleri görüyorum?
Selim ve Yavuz.
Selim ve Yavuz. Bir move yap. Hareket çek. Aa, ne hareket lan o. <laughs> Evet, yanımda da her zaman olduğu gibi olmazsa olmazımız kanalımızın prensesi Reyhan Hanım.
Was gesagt, aber
Merhaba de.
Merhaba.
Evet, Japonya'ya geziyorsunuz. Ne diyeceksiniz bu işe?
Konnichiwa.
Konnichiwa. <laughs> Evet, en doğru laf konnichiwa olması gerek. Bakın Book Off mağazası. Arkadaşlar burada animelerin kralı burada mevcut dostlar.
Bok mu?
Anime pazarı burası işte. Ucuzluk pazarı ve anime pazarı.
Aber steht Bok.
Japonya'ya geldiyseniz muhakkak arkadaşlar Book Off'a gelin. Evet, let's go diyelim ve içeri girelim.
Ama içeride bak. Baba, burada ama bok yazıyor.
Allah Allah, bok mu yazıyor ya? Evet dostlar bakın. Öncelikle şuradaki otomatlara bakın. Japonya'da efsane otomat var. Bakın Demon Slayer buldum ha. Demon Slayer buldum şurada. Bak şurada. Demon Slayer var. Bu arada bakın şurada da Tanjiro var. O bu ne? Kaç? 800 yen. Neyse devam gidelim. Sonradan bakarız. Sonradan bakacağız.
Şimdi Japonya nedir? Anime dünyasıdır değil mi? Bak. Aha geldik. Abi bu ne? Abi bu ne ya? Bakın şurada küçük Son Goku var. 2000 yen, 12.000 yen. Bu niye pahalı, bu kadar pahalı? Bakın şu güzelmiş. Şu eski Dragonball serisinden 18.000 yene. Hello. Küçük Japon kızı çok şirin. Bakın şurada Son Goku var. Oo, şu güzelmiş bak, 6000 yene ama bundan bende evde var. Bunu gösterebilirim size evde. Bakın şu çok güzel. Sayacı maymunu. Onu alırdım ama çok pahalı. 26.000 yen. Şurada da 4 seviye Saiyajin 15.000 yen. Yani burada bakın 1000 yene de figürler var. Atıyorum 2000 yene de 40.000 yene de figürler var. Ama biz içinden en iyilerini seçeceğiz ve daha sonra size göstereceğim dostlar. Oha. Oo, şu çok güzelmiş ya. 5000 yene. Şu çok güzel. Şu karakteri seviyorum ya. Aha. Son Gohan 2400 yene. Çok güzelmiş bu. 2400 yene. Şunu 4000 yen. iki figür galiba ama. Bakın. Hı hı. Oo, bu. Aa, bu da güzelmiş aslında. Bak bunu da alabilirim. 1800 yene. Aldıktan sonra evde hepsini göstereceğim. Ben şimdi size böyle oldukça elimden geldiği kadar hepsini göstermeye çalışıyorum. Bunlar neymiş? Bunu bilmiyorum. Aha 4000 yene. 17.000. Bu dolapta duruyordu. Bakın 3000 yene. Burada Piccolo var. Oha, bu da güzelmiş ama. 7000 yen Cell. Yani Dragonball'u izleyenler zaten bilir. Bunu 4000 yen. Bu karakter de güzeldi. Ne o? Biliyorum, onu gördüm. Onu gördüm, arkada da var zaten. Aha. Burada One Piece'ten figürler. Şöyle arkamızı gösterelim. Oo. Bu neymiş? Bilmiyorum. Bu ne? Bu da One Piece'ten. Bakın dostlar. Aa, güzel figürler. <laughs> Yani güzel dedim yani bayağı, bayağı da güzel yani. Gerçekten de güzel. Aa, bu güzelmiş ama. 12.000 yen ama. Ya fiyatı var yani abi ya. Çok da ucuz değil yani 12.000 yen. Bu animelerde anlamadığım olay ne biliyor musunuz dostlar? Yani bu kadınların göğüslerini niye fazla abartırlar, ben bunu anlamam. Aa, bakın ne buldum dostlar. Demon Slayer'ı hepimiz biliyoruz. Tanjiro'nun figürleri ama bu var içinde. Bu kaçaymış? 1600 yen. 10 euro. Ucuz. Şuna 1200 yen. Tanjiro. Bakın.
Ben bunu alır mıyım? Alırım dostlar. Niye almayayım? Daha yesene. Banpresto'dan mı bilmiyorum ama ben bunu alıyorum ya. 1200 yen. Evet. Ben bunu alıyorum arkadaşım. Bak bu nasıl?
Çok.
1400 yen.
Oo, çok güzelmiş.
Bu alınır aslında.
Gerçekten alınır.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi çok sayıda figürü var. Yani konuyu da fazla uzatmak istemiyorum. Bundan ötürü şimdi ben alışverişimi yapacağım. Ve evde tüm aldığım figürlerin hem açılışını hem gösterme amaçlı her şeyi size göstereceğim dostlar. Yani burada hangi birini göstereyim dostlar? Yani size hepsini göstermek isterdim ama videonun zamanı yetmez. Yani o kadar çok figür var. Bundan ötürü dostlar evde görüşmek üzere. Evet dostlar, gördüğünüz gibi eve gelmeyi başardık. Bakın yanımızda çok sayıda figür aldım. Az sonra bunların incelemesini yapacağız. İncelememize geçmeden önce bakın şu ekrandaki prosedürleri uygularsanız, yani like atıp abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız arkadaşlar çok sevinirim, bana destek olmuş olursunuz. Sonuçta bu videoda bir emek vardır. Emeğin karşılığında almasak olmaz. Bundan ötürü lütfen kanalıma abone olun dostlar. Şimdi vakit kaybetmeyelim, hemen figürlerimizi inceleyelim. Öncelikle Tokyo Revengers'tan başlamak istiyorum. Kutularını açtım bu arada. Yani sizi kutularla uğraştırmak istemiyorum. Öncelikle şöyle Tokyo Revengers'ı bilmeyenler için muhakkak bakın dostlar. Bakın patronları Tokyo Manji Gang'in fiyatı 300 yendi. Hemen yaverini göstereyim. Bu arada isimlerin hepsini bilmiyorum dostlar. Ama bu diziyi izledim. Gerçekten de çok güzel bir animeydi. Evet. Şöyle Dragon'ı göstereyim. Bakın bunun da adını biliyorum. Kafasında dövmesi olduğu için adı Dragon'dı. Evet, çok güzel bir işçiliği var bunun da. Evet, hemen şöyle kötü karakterlerden Tokyo Revengers'tan. Bakın. Oldukça güzel. Ceketine bakın dostlar. Şu detaylarına bakar mısınız ya? Bakın. Çok güzel ya. Gerçekten de. Hemen bir kötü karakteri daha göstermek istiyorum. Bu animede bu karakterlerin ikisi daha sonra iyilere geçtiydi dostlar. Yani çok güzel bir animeyi muhakkak izlemenizi tavsiye ederim dostlar. Hemen şimdi vakit kaybetmiyoruz ve Demon Slayer'e geçiyoruz dostlar. Hemen şöyle göstereyim. Demon Slayer'da Örümcek Adam. <laughs> Daha doğrusu Örümcek Adam değil ama ismini unuttum. Evet, bu da çok güzel bir anime dizisi. Hemen şöyle bakın ustalardan, animeden. Gerçekten de çok güzel bir usta.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel işçilikleri var. Bu elde oturan bir anime figürü. Bakın. Ve elinde de yiyecek var bakın. İşçiliği gerçekten de çok güzel. Bu 100 yendi dostlar. Sudan ucuz. Evet. Bu arada şunu da şuradan belirtmek istiyorum. Bakın, Japonya'ya gittiyseniz Akihabara'da bu fiyatları bulmanız imkansız. Evet. Şöyle göstereyim Tanjiro. Bu arada üzerimdeki de Tanjiro kimonosu. Evet. Bu çok güzel bir figür ya. Evet. Şimdi Demon Slayer'dan kötü karakter. Evet. Bu da çok sevdiğim bir figür. Bunun bir kardeşi de vardı anime dizisinde. Kardeşinden bunu almak istiyordum. Ama ne yazık ki bulamadım dostlar. Ama bunun fiyatı yaklaşık 1000 yendi. Yani oldukça pahalıydı. Bunu hiçbir yerde de bulamazsınız Japonya'dan hariç. Belki internette bulursunuz ama fake'ini bulursunuz. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Ve son olarak da şöyle göstereyim. Demon Slayer'ın ustalarından, bu biraz pahalıydı ama biraz daha büyük gördüğünüz gibi. Efsane bir figür. İşçilikleri çok güzel yapılmış. Banpresto'dan bu arada, markalı yani. Gerçekten de çok güzel bir figür. Evet. One Piece'ten 3 tane figür aldım. Bunları da göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Bakın. Zoro var. Ruffy var. Ve Sanji var. Bu Zoro'nun şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel işçiliği var. Bu da Ruffy. Netflix dizisinden de biliyorsunuz dostlar zaten. Elleri uzayan bir adam. Bu da Sanji. Bunun ayakları iş görüyor. Evet. Ve şimdi de Dragonball figürlerimi göstermek istiyorum. Ve daha sonra videoyu yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Evet, şöyle hemen başlayalım. Bakın, Ginyu'dan oldukça büyük bir figür. Frieza'nın askerlerinden dostlar. Ve işçiliğine şöyle bir bakarsanız mükemmel yapılmış arkadaşlar. Mükemmelin de üstünde zaten. Bunun fiyatı yaklaşık 1000 yendi. Gerçekten de çok ucuz bir figür. Sırada Son Gohan var. Şöyle göstereyim Son Gohan'ı. Evet, bunun da işçiliği mükemmel yapılmış. Bakın ağzındaki kanlar falan, detaylar çok dikkat çekiyor dostlar. Gerçekten de çok güzel bir figür. Bundan zaten videoda bahsetmiştim. Bunu alacağım demiştim ve aldım. Gördüğünüz gibi bu var. Bu da çok güzel bir figür. Çok beğendiğim bir karakter.
Ve daha sonra şöyle ana karakterimiz Son Goku. Şöyle göstereyim. Bakın böyle bir ateş topunun üzerinde uçuyor dostlar. Ama işçiliği de yine efsane. Gördüğünüz gibi. Ve şurada hemen Piccolo var dostlar. Piccolo'yu da aldım. Son Goku'nun en iyi arkadaşlarından birisi. Bakın. Yine işçiliği mükemmel. Bakın ağzının içine bir bakar mısınız? Ağzının içi bile detayları falan yani son noktasına kadar yapılmış dostlar. Hemen şöyle Broly'yi göstermek istiyorum. Bu da oldukça büyük. Bunun fiyatı 2000 yendi dostlar. Ama gördüğünüz gibi detayları çok güzel bir şekilde işlenmiş. Evet, şöyle sırtını da göstermek istiyorum bu arada. Sırtı da çok efsane ha. Adama bayağı kaslı yapmışlar. Evet, gördüğünüz gibi bu da çok güzel figürlerden birisi. Ve son olarak da şöyle Naruto'nun figürünü göstereceğim ve daha sonra videoyu bitireceğiz dostlar. Çünkü video oldukça uzadı. Yani hepsini göstermeye kalksam gerçekten de 40 dakika sürecek bir video yani. Bu yüzden hepsini gösteremiyorum ve bir dahaki bölümde de onları da göstermeyi düşünüyorum dostlar. Bundan ötürü kusuruma bakmayın ve şöyle Naruto'nun figürü. İçlerinde en pahalı figür buydu. Neden bilmiyorum. Ama buna 2500 yen verdik dostlar. İşçiliğinden dolayı mı onu da bilmiyorum ama hani işçiliği güzel. Evet dostlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Diğer videolarıma buralardan bakabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Osmanlı Torunu geliyor arkadaşlar. Vermekleri.